Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dolabımı toplayacağız. Bu arada aydınlık hemencek bakıyorum. İnşallah aydınlıktır diyorum. Ben kıyafetlerimi çıkardım. Şu anda dolabım bomboş. Tek okul kıyafetim var. O da ta ne zamandan kalma. O yüzden kullanmıyorum. Ee, şimdi sizlerle birlikte kıyafetlerimi yerleştireceğiz. Kışlık kıyafetlerimi aldım, çıkardım ben. Ya, yazlık kıyafetlerimi kaldırdım. Ee, şimdi bunları toplayacağız inşallah. Kazaklarımla başlamak istiyorum. Yeni kazaklarımla. Yani yarısı yıkanıyor. O yüzden yani bütün kazaklarımı bence ben alayım diyorum. Ama uyku kıyafetlerim tabii değil. Almayacağım uyku kıyafetlerimi. Şöyle şurada. Ee, tamamdır arkadaşlar, ben aldım. Bütün kazaklarım, bayağı da bir kazak varmış. Size şöyle göstereyim. Bayağı bir kazak yığını var burada. Hepsi de kullanılmıyor. Hiçbiri. Yani hiçbiri demeyeyim, hepsi kullanılmıyor tabii. İlk öncelikle böyle bir, yani genellikle evde giydim. Şöyle çok güzel bir tişört, ince, yani evde giyilebilecek butik gibi bir kıyafetim var. Yani böyle ince şeylerimi şöyle kenara koyacağım. Bir tane daha ince var. Bu şekilde şöyle. Bunu da hemen katlayıp koyuyoruz. Ee, bir tane de şu şekilde bir minik, yani ince bir de. Ee, Ace'den aldım bunu da. Şöyle. Şu ikisini nereden aldım gerçekten tam olarak hatırlamıyorum. Üstündeki etiket barkodlarını da çıkarmışım. Ee, böyle bir şey de var ama döndürmekte çok eriniyorum. O yüzden bunu da Ace'den almıştım. Ee, kazaklarıma geçtiğimizde şu şekilde Frida'ydı. Bunu da hatırlamıyorum. Bunun da barkodu yok. Şeyin böyle Frida, yani hatırlayamadım. <laughs> Yani hatırlayamadım gerçekten. Yani kışlık şunları ayrı mı koysam, kazaklarımla aynı mı koysam diyorum. Yani bence şöyle koyabilirim. Tamamdır. Tam görünüş alsın. Tamam. Ee, bu şekilde bir de Ace'den aldım. Böyle bir kıyafet.
Ee, bir de şöyle Defacto'dan aldığım, yok daha onlara geçmeyelim bence. Es'ten aldım bir de böyle kıyafet. Şöyle şuralarıyla giyiliyor. Yani bunları ben çok seviyorum gerçekten. Bu kıyafetimi. Seviyordum. Yumuşacıktı. Şeyleri vardı çünkü. Tüyleri. Bu arada arkadaşlar abone olunmuyor. Tekrar hatırlatayım. Sıkıntı var. beş altı aydan gerçekten düzelteceğim. Beğenin. Beğendiğinizde de yani bir tane beğeni çıkıyor orada. Merak etmeyin, o bana geliyor. Ee, yorumlar bazılarında açık, bazılarında kapalı oluyor. Genelde kapalı oluyor zaten. Ee, küçük kanal olduğu için. O yüzden sıkıntı var abonelikte. O yüzden bir süre idare etmemiz lazım bu şekilde. Zaten ben şey gerçekten para için falan girmiyorum buna. Genellikle para veriyorlarmış aslında. Yani ben duydum, gördüm genellikle. Kolay bir şeye benziyor. Beğendim. Ben de yapayım dedim yani. Tanınmak istedim. Yani e, yapmak istedim böyle bir şey. Niye istemeyeyim ki? Hazırda zaten evde de kamera vardı. İki tane. Atakan ben açtıktan sonra açtı. Bayağı bir videolarım geldi. Zaten hediye videolarım falan da geldi. Böyle bir kıyafet. Yani bir iki ay falan sonra videoları tekrar tekrar çekmiyorum. Bir hafta ya da iki üç gün falan geçtikten sonra ya da bir gün ya da bir günde beş altı tane. Ama ben onları hızlı hızlı editleyebildiğim için zaten edit bana göre kolay geliyor artık. Alıştı çünkü elim. Başka kazak yok sanırım. Bunu e, şeyden aldım. Defacto'ndan. Bayağı yumuşak bir şey. Size de tavsiye ederim. Sesler çıkıyor kapıdan. Merak ediyorum. O yüzden bakıyorum oraya. Bunu da Defacto'ndan almışım. Bu şekilde bir iş, üst. Şöyle bunu da düzeltelim. Ee, bunu da Defacto'ndan almışım. Bu şekilde bir üst bu da. Bu şekilde şöyle bunu da koyalım. Ee, şimdi eşofmanlara geçelim. Eşofman da gerçekten çok fazla yok zaten. Yani e, genelde annem aldı getirdi bana. Yaşlarımı söyledim. Bu şekilde üç oldu. dört. Ay, bir tane daha kazağım çıktı buradan. Şöyle bu kazağı da kenara yani çekelim. Şöyle ikisi. Şortlar kalkacak şunlar. Tamam. Uyku, uyku kıyafetlerimi şöyle koyacağım bir. Şu anda karanlık gözüküyor, kusura bakmayın. Size şöyle göstereyim. Yani bunu da uyku kıyafetlerimi giydiriyorum arkadaşlar ben. Uyku çünkü şeyi, çorabı. Askılığım var deri ceketimin. Ama o şu anda eski yerde.
Şimdi durun, olmadı. Değişik değişik sesler geliyor gerçekten. Şöyle şunu buraya mı koysam? Yok, buraya koyayım en iyisi. Tamamdır. Şimdi eşofmanlarıma geçtik. Bir tane daha kazağım çıktı dediğim gibi. Bunu da e, şey, bunlar da takım da altlı üstlü. Eee Defacto'dan almıştım bunu da. Şöyle inanmayanlar için. Şöyle koyalım bunu. Bu arada beğenmeyi tekrardan unutmayın. Bana geliyor. Abone olunmuyor dediğim gibi. Bazılarında yorumları açık oluyor. Bazılarında olmuyor. Ee, yorumlarım. O yüzden merak etmenize hiç gerek yok. Abonelik olmadığı için. Şöyle şunları bir kenara çekeceğim. Daha bunları geçmeyeceğim. İlk önce şunları katlamak istiyorum. Şöyle bunu da katlayacağım. Bu kotumu bazı videolardan hatırlayanlarınız vardır. Bazı yani dolabımı tanıtıyorum videomda bu kotu vardı. Yani o çıkıktı hala, yani kış gelmemişti tam olarak o zaman. Ama ben hala kazak giyiyordum. Birkaç tane vardı ortada. Bir saniye arkadaşlar. Tamamdır. Şunu da şöyle katladım. Şuraya koyacağım. Bir de bunu şu şekilde koyacağım. Tamamdır. Sonunda toplayabiliyorum arkadaşlar bu dolabı. Yaklaşık üzerinden iki ay falan geçti gerçekten dağınıklığının. Bayağı da güzel oldu bence diye düşünüyorum ben. Siz de inşallah bu videoyu beğenirsiniz. Harman çorman burası yine tam olarak toplayamadım. Çok yine durumdayız. Çok kötü bir durumdayız. Ne durumundayız? Kötü bir durumdayız. Şu anda kamera da çekmiyor. Şimdi çekiyor herhalde. Evet, çekiyor. Tamamdır. Okey. Şimdi uyku kıyafetlerime geçelim. Yoruldum arkadaşlar. Ay, İnşallah içeriden iyi alıyordur diye düşünüyorum. İnşallah öyledir.
Bunları da alalım. Bence yerde kaplayalım bunları da. Yani artık öyle yerleştirelim. Ne yapalım? İlk önce şunu katlayayım. Bunun altı da vardı şurada bir yerde. Bakıyorum da bence çok güzel oldu. Mükemmel oldu. Boşa bakmayın arkadaşlar. Şöyle ben durayım burada. Şöyle üstlerimi ayrı, altlarımı ayrı dizmek istiyorum bu sefer. Ay. Mükemmel. Tamam, bunlar hazır. Bu arada arkadaşlar size çok güzel bir video da gelecek. Haberdar olmayı unutmayın videolarımdan. Tamamdır. Şimdi bunları dizelim. Of, kalkamıyorum. Tamamdır. Eşofmanım. Yok pardon. Ee, üstüm orada. Üstlerim. Altlarımı da alıyoruz. Şöyle. Tamamdır. Bence oldu. Çorabımı da. Yani arkadaşlar diyorum ki ben çoraplarımı da toplayayım. Bence toplayabilirim. Çoraplarımı sadece. Hemencik çoraplarımı indiriyoruz ve şapkalarımı da. Bayağı bir çorabım da varmış gerçekten ama yarısı olmuyor. Bunları tek tek denesem mi acaba <laughs> diyorum. Yani şu anda gerçekten öyle bir şey geçiyor mu? Geçiyor tabii ki de. Ee, o zaman buraya artık toplayalım bari. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şöyle tutalım. Azra da geldi bu arada. Şöyle şunları. Bir tane daha şapkam vardı. Estan almışım. Şurasında Kute ne yazıyordu. Onu bulamadım. Ay, gözüme bir şey kaçtı. Şapkalarım bu şekilde. Eldivenimi de hemencik getiriyorum. Çünkü eldivenim burada yok. Giymiştim en son herhalde. Hemencik getireyim ben. Getirdim arkadaşlar.
Bana söyleme.
Tamam aşkım, tamam tamam. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi ben şunu da şöyle bir düzeltiyorum. Tamamdır. Şapkamı katlıyorum. Böyle koyuyorum. Aa, bu bozulmuş. Hemencik bunu da düzeltelim. Bunun pomponu gitti arkadaşlar. Çok kullanmıyorum o yüzden.
Şöyle eldivenimi de koydum oraya. Ee, kışlık eşyalarım gibi şeyleri buraya koyacağım diye düşündüm. Koyarım diye düşündüm. Şimdi sizlerle birlikte bunları da yerleştirelim. Tamamdır. Şöyle bunları.
Arkadaşlar.
Ne diyorsun Azra? Ne diyorsun ablacığım?
Neyse.
Dede.
Değil mi?
De.
Arkadaşlar.
Yok yok hadi söyle.
Arkadaşlar ben başlayı biliyorsunuz zaten.
Yani bilmiyor arkadaşlar ama Azra maalesef niyesi grip.
Evet.
Telefonunu mu, telefonu mu açayım?
Evet.
Al bakayım aşkım. <laughs> Şu anda oyun oynuyor galiba. Bilmiyorum, anlamıyorum. Çocuk dilinden anlaşılmıyor. Şimdi çoraplarımı güzelce katlamayı düşünüyorum. Açılmıyor, açılmıyor. Bunlar herhalde bana olur ya. Yani giyerim bunları. Altına uzun bir eşofman olur. Hatta arkadaşlar bu arada size botumu da göstermeye tecrübe edeceğim.
Bot biraz kirli.
Maalesef çok doğru söylüyor. Deri ceketimi ve botumu da size göstereceğim dediğim gibi. Ee, onu da bir videoda gösteririm. Deri ve ceketimle botumu isteyenler için alabilirler. Gerçekten bayağı uzun sürecek. Şimdi bunlar ayrı. Şu gitsin. Bu bana ait değil. Bunlar ayrı. Ee, bunlar ayrı olacak. Şöyle şunlar burada dursunlar. Ee, bunlar buraya geçecek. Şimdi bunları gruplandırıyorum. Ne yapıyorsun diye soracak olanlar için. Tamamdır, ben gruplandırdım bunları. Bir tane sepet almayı düşünüyorum. Bulabilir miyiz acaba şu oyuncakların içinden? Hmm, buldum bile. Şu mavi sepet olur aslında ama sığar mı ki? Bir bunu deneyelim. Şöyle ilk önce içindekileri boşaltalım. Çok az şey varmış, o yüzden boşalttım. Yoksa ben boşaltmam. Ee, bence bu buraya sığar diye düşünüyorum ben. Ay arkadaşlar şu an bir sürü şöyle bir şekilde. Ee, ben bir deneyeyim o zaman burayı. Arkadaşlar tamamdır, ben burayı sap, sepeti sattım. Ee, şapkalarımı arkasına falan koydum. Şimdi çoraplarımda sıra. İlk önce kışlık çoraplarımı koymaya başlayacağım. Şöyle altı.
Sığmayacağı benziyorlar. O zaman şu kışlıkları falan ayırsam mı diyorum. Aman boş verin arkadaşlar, koyun gitsin. Bazen böyle diyorum, gerçeği söylemem gerekecek olursa. Ama olmuyor. Ben bir o zaman burayı yapayım. Tamamdır arkadaşlar, ben hallettim. Şapkalarımı arka tarafa koydum. Tamamdır, burası tamam. O zaman burayı göstereyim bu şekilde çoraplarım. Anca sığdılar bence. Burayı kapatalım. Üst yerim burası bu şekilde. Çok karanlık gösteriyor. Buraya incelerimi, buraya eşofmanlarımı, buraya e, kazaklarımı ve buraya uyku eşofmanlarımı ve e, buraya da kazaklarımı koydum, uyku kıyafetlerimin. Arkadaşlar artık benden bu kadar. Saate hemen bakayım ben bir. Oo, saat on bir. on bire geliyor. Artık benden bu kadar dediğim gibi. Ee, bu videomuzun sonuna gelelim. Çünkü uyku vaktim geldi. Yarın okula, yani canlı dersimiz var. Uzaktan eğitim yine başladı biliyorsunuz. Bu konuda e, uyanmam lazım. O yüzden hepinizi çok seviyorum. Sağlıklı kalın. Dediğim gibi abone olunmuyor. Beğenin sadece, o bile yeter. O çıkmıyor ama bana geliyor. Hiç merak etmenize gerek yok. Dediğim gibi sağlıklı kalın. Evlerinizden çıkmayın. Gerektiğinde çıkın ama maskenizi takın. Ee, sosyal mesafeye uyun. Temizliğe önem verin. Sizi çok seviyorum. Hepinize bay baylarımı diliyorum arkadaşlar.